Vatan evladını, yirmi kahraman askerimizi tarihsiz bir kaza sonucunda kaybettik. Azerbaycan, Gürcistan sınırında düşen askeri kargo uçağımızdaki yirmi askerimizin isimleri dün akşam itibariyle yavaş yavaş paylaşılmaya başlandı. Hava Pilot Yüzbaşı Gökhan Korkmaz, Hava Pilot Binbaşı Serdar Uslu, Hava Pilot bin, özür dilerim, Hava Pilot Yarbay Gökhan Korkmaz, Hava Pilot Binbaşı Serdar Uslu, Hava Pilot Binbaşı Nihat İlgen, Hava Pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir, Hava Uçak Bakım Üsteğmen Emre Mercan, Hava Uçak Bakım Asteğmen Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan, Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Umut Ümit İnce, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Armağan Kaplan, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Burak Özkan, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş İlker Aykut. Yine başçavuşlarımızdan Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Akın Karakuş, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Ramazan Yağız, Hava Uçak Bakım Astsubay Üstçavuş Emre Altıok, Hava Uçak Bakım Astsubay Üstçavuş Berkay Karaca, Hava Uçak Bakım Astsubay Üstçavuş Burak İbbi, Hava Uçak Bakım Astsubay Üstçavuş İlhan Ongan, Astsubay Kıdemli Çavuş Yasir Kuyucu, Uzman Çavuş Cem Dolapçı ve Uzman Çavuş Emre Sayın. Onlar da Hakk'ın rahmetine kavuşan, şehit olan askerlerimizdendi. Bugün itibariyle tabii ki söylenen çok şey var. Acısı büyük. Şehitlerimiz her zaman yüreğimizi yakıyor. Şimdi en önemlisi kaza nasıl gerçekleşti, bu kırım nasıl ortaya çıktı, e, neler yaşandı? Onlar da doyurucu bir şekilde kamuoyuyla paylaşıldığında daha farklı bir yere bizi getirecek. Acılarının geçmesi mümkün değil. Ailelerinin acısını azaltmak mümkün değil. Ama ne oldu, en azından enkazın incelemeleriyle birlikte neler biliyoruz diye haberimizden öncelikle bir kontrol edelim. Sonrasına bakalım efendim.
Türkiye, Gürcistan'da düşen T S K'ya ait C yüz otuz model askeri kargo uçağındaki şehitlerine ağlıyor. Uçağın düşüş nedeni henüz netleşmedi. Peki A B D merkezi Lockheed Martin firması tarafından üretilen uçağın teknik özellikleri neler? C yüz otuzlar ilk kez Aralık bin dokuz yüz elli altıda Amerikan Hava Kuvvetleri'nin envanterine girdi. Hala yetmiş ülkede kullanılıyor. Aynı zamanda en uzun süredir kesintisiz olarak üretilen uçak konumunda. Bugüne kadar iki bin beş yüzden fazla C yüz otuz kargo uçağı üretildi. C yüz otuz Herkül uçakları helikopter ve zırhlı araç gibi büyük kargolarla askeri personeli taşıyabiliyor. Amerikan Hava Kuvvetleri'ne göre üç mürettebatlı uçak, doksan iki yolcu, yetmiş iki tam teçhizatlı asker ve altmış dört paraşütçü taşıma kapasitesine sahip. Ayrıca orman yangınlarına müdahalede ya da hava ambulans olarak da kullanılabiliyor.
Uçağın kanat genişliği kırk metre. altı yüz yirmi kilometre hıza ulaşabiliyor. Boş ağırlığı otuz dört ton, azami kalkış ağırlığı yetmiş dokuz ton. C yüz otuzlar yaklaşık dört bin kilometrelik menzile sahip ve on saat havada kalabiliyor. C yüz otuzlar bin dokuz yüz ellili yıllardan beri birçok kazaya karıştı. on üç Nisan bin dokuz yüz seksen ikide Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait bir C yüz otuz uçağı Erzurum Havalimanı'ndan İncirlik Hava Üssü'ne yapılan bir tedarik uçuşu sırasında düştü. Uçakta bulunan yirmi yedi kişinin tamamı hayatını kaybetti. iki bin on dörtte ise Cezayir Hava Kuvvetleri'ne ait C yüz otuz uçağı düştü. yetmiş yedi kişi hayatını kaybetti. beş yıl önce ise dört Temmuz iki bin yirmi birde Filipinler Hava Kuvvetleri'ne ait bir C yüz otuz iniş sırasında düştü ve elli üç kişi hayatını kaybetti.